Masa üstünde bardak, yuvarlak mı yuvarlak. O da bana benzemiş. Hem dondurma hem kaymak. Aa! Sarıl bana arkadan, çanta aldım vatkadan. Yumurtam tam pişmemiş, sen seversin rafadan. Aa! Boyu var bir altmış, pazarda karpuz satmış. Gece gece bana yazmış, ay Borhan çok azmış. Aa! Bahçede var çiçek, gel senle eve geçek. Bulamazsak döşek, oynarız uzun eşek. Aa! Ocakta yemeğim, har har eder yüreğim. Eğer bana karşılık vermezsen yüz seksen derece çarparım bebeğim. Aa! Balenciaga'dan aldım şalvar, yalvar muradım yalvar. Geceyi sen düşünme, benimki bir tek sana kaynar. Aa! Zirvede olanın dedikodusu çok olur. Keyfimin zerresini kaçıramazsınız. Aa, kudurmaya devam ki. Yemeklerim şahane, sevmiyorsan bana ne? Bir tadına bakarsan diyeceksin bu ne böyle efsane. Aa! Beni örnek al ama hareketlerimi asla. Yoksa tam bir gökkuşağına dönersin ha. Yıkılır mıyım sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Sarsılmam bile. Bazılarınız ne kadar kırarsa kırsın. Cam gibiyim mübarek. Kırıldıkça daha da keskinleşirim. <laughs> Nur yüzlü şeytan. İyice çıkmışsın yoldan. Allah seni alsın bu dünyadan. Ha! Hayırlı cumalar. Şeker gibi sözleri, lollipop yalar dilleri. Ben ona vermeyince kudurur geceleri. Aa! Yemek yediğim kadar hiçbir şeyden zevk almıyorum. Baba keşke hiç doymasam da hep yemek yesem. Aa! <laughs>